Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2 oynuyoruz. Arkadaşlar, Car Simulator 2'de yeni bir araba alacağız. Şimdi arkadaşlar, yeni güncelleme gelmiş. Ben de arkadaşlar yeni görüyorum, bayağıdır oynamıyorum. Şimdi arkadaşlar yeni bir elektrikli araba alacağız. Ben bayağıdır da girmiyordum. 25 merhaba. Üstü merhaba işe yazmış. Ferrari. Arkadaşlar hatırlıyorsanız önceki videoda bunu almıştık. Çok bayrağı koymuştuk. Arkadaşlar bir de ben short çekmeye başladım. Short. İşte arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. 3'ten çektim şu ana kadar. Yani güzel videolar çekmeye çalışacağım artık. Şimdi arkadaşlar güzel bir araba alacağız. Bu sefer bununla gitmeyelim. Nereye gidelim arkadaşlar? Subaru'ya. Hadi çok gitmiyorduk bununla. Bununla gidelim. Single player. Şimdi arkadaşlar arabamız elektrikli bir araba. Amerikan bir araba. Zaten elektrikli Amerikan biliyorsunuzdur. Tahmin etmişsinizdir. Zaten başlığı da yazarım beraber. Aa, buradayız. Ha, burayı hatırlıyoruz mu arkadaşlar? Ay, burası çok güzel bu ev. Video almış. Çok güzel. Ben buraya bayağı da girmiyorum. Priz bile var. Keşke televizyon çalışıyor. Gece olunca arkadaşlar çalışıyor televizyon. Tuvalet var. Yani bir artı bir herhalde oyun. Şey. Asansör. Bir burada açabilirsem asansör. Hangi asansör? İkisinde bir sabit. Nerede o araba? Burada. Ay özlemişim oyunu ya. Bayağıdır oynamıyorum. Şuradan mı çıkıyorduk? 12 tane şehir videom varmış. Şimdi alacağımız araba yakında. Şimdi hemen oraya doğru gidelim. Bu arabanın Audi'si de vardı arkadaşlar. Bir tane elektrikli Audi vardı. Onu mu alsam, diğerini mi alsam, onu mu alsam, diğerini mi alsam. Hiç karar veremedim. Sonra gideyim bunu alayım dedim. Sonra BMW M5 mi alsam dedim. Zaten o bayağı pahalı, 400 bin falan. 389 binim var şu an. Yani bu arabamıza para yetiyordur inşallah. Yetiyordu herhalde. Şimdi arkadaşlar alacağımız araba burada. Az çoğunuz tahmin etmiştir kesin. Ne alacağımız beyaz. Artık herkes tahmin etmiştir. Teslam da yok arkadaşlar, bakın.
Ve arkadaşlar alacağımız araba Tesla Proton. Evet. O mükemmel uyduruk yazılara. Arkadaşlar elektrikli bir araba. İkinci elektrikli arabam bu arkadaşlar. Hatırlıyorsanız kripto almıştık. Bir tane. Of, araba çok güzel. Motoruna bakalım. Arabanın motoru yok, ne motoru? Arkadaşlar hatırlıyorsanız. Şimdi arkadaşlar bu arabayı belki taksi maksi bir şey yaparız. Arkadaşlar satın alıyorum. 361 bin. Satın aldım. Uhu. Bir teslimat yöntemi seç ne ya? Şimdi sür dedim. Uf uf uf, arabaya bak. Arabaya bak. Araba çok hızlı gitmiyor diye biliyorum arkadaş. 200 falan basıyor herhalde. Belki bunu ileride satarız. Çok güzel, bir içini göstermeyi unuttum. Bakayım. Şarkılar mı değişmiş? Yani çok bir şey yok arabanın içinde. Arabanın çok güzel değilmiş. Hiçbir dekorasyon bir şey yok gözüküyor. Ama arkadaşlar ben arabayı göstermeyi unuttum arkadaşlar. Uy, araba yakıyor yakıyor. Ben bunu bir rengini değiştireceğim. Beyaz yapacağım arkadaşlar. Sesini kıs ya. Video çok ses gidiyor. Uf arkadaşlar. Uhu. Aa, farlar çok iyi. Oo, bayağı ışık veriyor arkadaşlar. Aydınlatmaya bakın. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bir gidelim hemen arabamızın rengini değiştirelim. Şimdi renk değiştirme yeri. Hop, bu araba git dönmüyor. Araba dönmüyor. Araba dönmüyor arkadaşlar. Dönmesi çok kötü. Bir puan kırıyorum arabadan. Bir puan kırıyorum. Çok kötü dönüyor. Gerçekten çok kötü dönüyor arkadaşlar. Hemen şuradan bir beyaz yapalım bunu. Nereden biz istediğimiz yapıyorduk? Ha şöyle. Şimdi beyaz. Nasıl beyaz yapıyoruz? Sadece direkt şöyle. Tamam. Ve uyguladım. Güzel oldu ha. Burada da ışık yansımalarından çok güzel olmuş. Şunun rengini de değiştirsem.
Siyah güzel oldu. Bunu da siyah yapıyorum. Jantları da renk değiştirelim. Jantlar da siyah olsun. Uf, jantlar çok iyi oldu. Başka değiştirebilecek camların rengini değiştirelim. Tabii ki de siyah. Araba yakıyor arkadaşlar. Yakıyor. Alev alev yakıyor. Çok iyi araba şu an. Gerçekten çok iyi. Uf, evet. Mükemmel bir zamanda reklam verdi. Müthiş bir zamanda verdi yani. Kamerayı döndüreceğim. Reklam. Uf. Uf arkadaşlar. Araba mük mük. Müthiş. Abo, araba çok iyi, çok. Çok iyi. Bu havaalanından ben bu puanı arttırıyorum. Gerçi biz diğer arabalarda havalılık bir şey vermedik. Haksızlık olur. Şunu kapıların üstüne doğru. Yok ya, bu arabaya yakışmadı bence. Spoiler. Oo, spoiler takma. Taksak mı elektrikli arabayı? Aa bak bu çok iyi oldu. Bu gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Bunu çok sevdim. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şu an hiçbir şeyini değiştirmedik. Şimdi ben jantları da mı değiştirsek arkadaşlar? Aa bak bu güzel oldu arkadaşlar. Tekerlek boyutu ne? Hayır. Bunu. Aa bak şöyle şöyle. Şunu mu alsak? Yok bu güzel değil. Aa bak bu da güzel oldu arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Evet aldım. O zaman aa bak bu güzel oldu. Plaka yapabilir miyiz arkadaşlar? Plaka ne olsun? Gel. Bursa'da yaşadığım için 16 B B Y 3200. Niye yazamadım? O zaman şunu şöyle yapsak. 16B 900 800 şöyle yapsak. Bir daha tam böyle olsun plakamız. Güzel oldu. Ya kaç istiyor? Ya 5 bir plaka için 5000 istenmez arkadaşlar. Sonra yaparız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar testleri de bir geçelim. Çıktım da reklam veriyorum. Sahibinden de ya. Şimdi arkadaşlar.
Tamam. 15 şarj şeyimiz varmış. Her şeylere verdi. Kriptonlara verdi. Arkadaşlar şu parkette görevleriyle açılan Ferrari dışında, gerçek para dışında ve kripto parası dışında taslak ve parayla alınan arabalar varsa istediğiniz onları söyleyebilirsiniz. Ben alırım. Biriktiririm alırım yani. Çok şey değil. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir şey yapalım. Hız testi, offroad ve drift. Başka yok dedim bir şey. Aynen. Dönmesi çok kötü. O yüzden bunda bir puan gitti arkadaşlar. Şu an 9 puanı var. Gerçekten araba dönmüyor, dönmüyor. Başka bir arabamız var mıydı böyle? Her bir de Truck Simulator'da BMW dönmüyordu herhalde. Tofaş mı dönmüyordu, BMW mi dönmüyordu? Yok, BMW dönmüyordu. Arkadaşlar videoya güzel izlenmişti, orada bir izlenmişti. <laughs> Araba dönmüyor, dönmüyor. Dönüyor mu? Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Bayağı oldu. Şimdi hemen gidelim. Oo, sıyırttım. Arkadaşlar ben Among Us çekecektim. Ya oyuna başlarken siyah ekran veriyor. Crewmate imposter derken. Ya verme siyah ekran. Ya oyundan atıyor. Ya girerken Find Game'e girerken biliyorsun. Online'a tıkladıktan sonra orada Find Game yazıyor. Ona tıklayınca 5 dakika bekle, 10 dakika bekle deyip duruyor ya. Sinirim bozuldu. Çekecektim arkadaşlar. Bugün çekmeye başladım. Başlıyordu. Siyah ekran. Ya arkadaşlar gerçekten Among Us sinirimi bozmaya başladı. Kuzenlerime gitmiştik. Onlarda da çekecektik ama kuzenim de oyun oynuyor. Among Us oynuyor. Ya siyah ekran veriyor, siyah ekran oyundan atıyor. Sinirim bozduk, çekemedik. Neyse arkadaşlar sohbeti boş verin. Şimdi arkadaşlar arabamızı test ediyoruz. 1 3 derece başlıyoruz arkadaşlar. 1 3. <laughs> Yolda nedense kapıyı açtım. Ya uçak var, kesin uçağa çarpacağız. Şöyle dönsek biraz. Tamam, kurtardık uçaktan. 200 gördü. 200 geçiyor. 250 basar en fazla bu. Dur, 237 gördüm. Al. Ya bu nasıl olabilir arkadaşlar? Allah'ın aşkına ya Rabbim ya Resulallah ya bu nasıl denk gelebilir?
Hop, bu araba gitmiyor. Araba gitmiyor. Arkadaşlar ben bir çıkıp geleyim hemen. Hemen geliyorum. Arkadaşlar arabayı hep yeni aldığım arabayı sürekli buraya veriyor. Şu an bir tane daha araba alırsak ki buraya verecek, sonra başka şeylere verecek bence. Şeylere. Gayet ay park etme yerleriyim. Şimdi arkadaşlar sıradaki işimiz şey olsun. Nasıl işaretliyorduk? Ha, görev öyle bir şey işaretliyorduk. Arkadaşlar şimdi drift şeyine gidelim hemen. Hep yaptığımız yere gidelim hemen. Basalım, bas bas bas. Arkadaşlar sürekli bu videolarda söylüyorum. Oynamamı istediğiniz şeyler varsa, oyunlar varsa yazın. Oynarım. Yani babamla Car Parking oynuyoruz. İsterseniz onu da çekeriz. Yorumları yazın. İstiyorsanız çekeriz. İstemiyorsanız çekmeyiz. FIFA'da isterseniz çekeriz arkadaşlar. İkimiz FIFA'da oynuyoruz. Bir de arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Zaten videolarını çekmiştik Minecraft'ın biliyorsanız. Ama bayağı oldu. Bir iki yıl oldu. Ben videoya başladım 2 yıl oldu. 2022'de mi 2023'te mi ne başlamışım? Bayağı oldu yani. Ve 7 aydır falan da video çekmedim ben. Bir ay önce video çekmeye başladım ben bayağı yani. Veya 3 tane shortum oldu bile yani. Short. Sürekli short. Altımıza giydiğim short geliyor ya. Bunu niye değiştirmiyorsunuz? Of, arabanın şeyi değiştirdik. Şimdi arkadaşlar drift'e başlıyorum. Oo, güzel gidiyor gibi. Çok güzel gitmiyordu gibi. Ben mi güzel al ya, girdik yine oraya ya. Çık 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 çık. Girmeyeceğim. Girmek istemiyorum. Girmeyeceğim. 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 Tamam. Oh, girmedim, tamam. Tamam. Aa, bunun drifti. Aa, bak bunun drifti güzel gibi. Ama arkadaşlar güzel mi sizce? Ay ben kararımı veremedim ya. Oo, bunun drifti çok iyi. Ben biraz kullanamıyorum ama araba drifti gerçekten çok iyi. Ben buna bir puan yükseltiyorum ve şu an puanı 10. Yok, hızlı puan vermedik ki biz. Ben elektrikler bence bu 150 basar. Elektrikli araba güzel. Şu an 10 puan, evet. Ben bunu bir puan daha arttırıyorum. Şu an 10. Puanı 10 arkadaşlar.
Güzel gibi gözüküyor. Şimdi offroad'u kötüyse arkadaşlar 9 puan oluyor. Şu an 10 veya 9 puan arkadaşlar. Hemen gidelim. 15 dakika ne oldu ya? Zaman ne çabuk geçiyor. Şimdi hemen gidelim. Offroad'a neredeydi offroad? Nerede yakınmışız. Yok, burası diğer şehir. Ha, diğer şehrin yolundaydı. Şimdi bunun farları çok güzel arkadaşlar. Bakın camdaki farları çok güzel. Gerçekten. Şimdi nereden gidiyorduk? Nereden gidiyorduk? Ay. Aman ya, ne düşünüyoruz? Şuradan basam değil mi arkadaşlar? Şuradan bas gitsin ya. Evet, tamamdır. Allah. Tesla güzelmiş ya. Vallahi ben sevdim Tesla'yı. Tesla. Terzi. Tesla ile espri günü. Tesla. Terzici Tesla. Evet. Tersici Tesla. Tersici Tesla. Ya <laughs> tersici Tesla diyeceğim ben bunu artık. Tersici Tesla. Ben buna tersici Tesla diyeceğim. Tersici Tesla. Ay konuşamadım ya, Tesla diyeceğim, tamam. Tersici Tesla. Ay ben doğru diyorum, onu diyeceğim bunu diyeceğim diyorum ya. Wihu. Konuşa konuşa geldik. Uçuyorum ve tırman tırman tırman. Oo, of, oy, uf, of, oy. 10. Puanım 10 üzerinden 10 buna. Belli. Tırmanışı gördünüz mü? Tırmanışı gördünüz mü arkadaşlar? Ya bu kripto mu, mirikto mu iyi kötü yapmıştı. Başka ne aldık biz? Kripto mu kötü yapmıştı? Bir şey yapmıştı ama. Vallahi hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Çok iyi. Şu an Tesla hava atıyor. Ha yok, şey çok kötü tırmanıyordu. Lambo Venom. Lamborghini Venom çok kötü şey yapıyordu. Hemen şöyle gidelim. Bir daha tırmanalım.
Abo! Abo burada kaldım. Ben buna puanım arkadaşlar 9.5. 9.5. Ya da 10 ya 10 10 10. Arkadaşlar bunun puanım 10 üzerinden 10 şu an. Araba çok iyi. Gerçekten ben de güzel sevdim bayağı. Hu, hu. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Arkadaşlar arabaya puanım 10 üzerinden. Abi dursana. Bu arabayı bir düzlüğe çıkaralım biz. Şöyle bir çıkaralım. Ha tamam. Tamamdır. Ya Allah'ım aşkına ya. Tamam dur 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 dur. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Arabaya puanım 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Gerçekten araba çok iyi tırmanıyor. Drifti de çok iyi. Hızlı da elektrikli arabaya güzel göre çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.